Sudan'da yaşanan çatışmalar gözlerin bir anda yeniden Afrika kıtasına dönmesine sebep oldu. Sudan'da orduyla Hızlı Destek Kuvvetleri arasında yaşanan çatışmalar devam ederken yaşananların arkasında ülkenin sahip olduğu altın madenlerinin olduğu iddia ediliyor. İddialara göre Sudan ordusuna karşı ayaklanan Hızlı Destek Kuvvetleri'ni Rusya destekliyor. Batı medyasına göre Ruslar Sudan'da çıkartılan altının yüzde doksanını ülkeden kaçırıyor. C N N muhabirleri geçtiğimiz günlerde Sudan Merkez Bankası'ndaki bir yetkilinin kendilerine iki bin yirmi bir yılına ait ve otuz iki nokta yedi ton altının hesaba aktarılmadığını gösteren bir elektronik tablonun fotoğrafını gösterdiğini iddia ediyor. Mevcut fiyatlara göre bu, tonu altmış milyon dolardan bir nokta dokuz milyar dolar değerinde kayıp altın demek. Diğer yandan ülkede yaşanan çatışmalar altın ihracatının da durmasına sebep oldu. Özellikle Hartum Havalimanı'ndan uçuşların yapılamaması sebebiyle ihracat yavaşlamaya başladı. Sudan Madenler Bakanlığı Genel Müdürlüğü'ne göre Sudan'ın geçen yılki altın ihracatı bir virgül altı milyar dolar değerindeydi ve bu ülkenin toplam üç nokta altı milyar dolarlık ihracatının yüzde kırk dördünü oluşturuyordu.